Filizlenmiş patatesin içerisine aynı ilerleyişin devam etmesi söz konusu olduğu için zehirlenmeye yol açacak demiyorum. Yani filizlenmiş patatesi yerseniz zehirlenirsiniz gibi bir şey yok. Yine toksik etkiden bahsettiğimiz için tamamen tüketilmemesi en doğrusu olarak ortaya koyuyoruz. Yani zaten hani dedik ya, tarladan çatala kadar geçen süreci eğer düzgün organize edebiliyorsak en azından bizim etkimizin olduğu noktalarda. Yani biz yiyeceği alırken öncelikle etiket okuyalım. Tarihi geçmiş ürünleri almayalım ya da tarihine çok yakın ürünleri almayalım.
Ama filizlenmiş patates satılıyor. Marketlerde de ben görüyorum işte.
Almayacağız. Almayacağız. Seçeceğiz.
Demek ki uzak duracağız.
Seçici olacağız. Yani patatessiz kalırsak ölürüz gibi bir şey yok. O markete gittiğimizde filizlenmiş patates varsa ya da pazara gittiğimizde üzerinde etiket yok çünkü.
Ya da pazara gittiğimizde
Onu biz alırken filizlenmişse reddedeceğiz. Nasıl çürük bir domatesi <clears throat> almıyoruz ya da çürük bir muzu, elmayı almıyorsak patatesi de aynı şekilde seçici olacağız ve reddedeceğiz.
bu konuda da seçici olacağız. Evet, bakalım daha neler önereceksiniz bize. Birazdan dinleyeceğiz. Bir aramız var sevgili izleyiciler. Sırada sabah sporu.